Tutturdu da ayakkabı ayakkabı diye. Hani ucuz olsa neyse.
Sorma, benim oğlan da tutturdu. Telefon telefon diye. Pazar parasından arttırıyorum vallahi.
Gençlik işte, arkadaşlarına uyuyorlar, ne yapacaksın?
Ah Ayşe'cim, rahmetli kayınvalidem öldüğünde biliyorsun kiradan kurtulduk da buraya geldik. Ali iflas ettiğinde ne perişan olmuştuk. Yiyecek ekmeğimiz bile yoktu.
Buna da şükür. Allah beterinden korusun komşu.
Hadi üzme kendini. İki senede ne badireler atlattın. İki senede çöktün. Sağlığından olacaksın.
Allah sizden razı olsun. İçimi ferahlattınız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ee, anlat.
Buyurun.
Verdim verdim ya. Ama depozitoyu az tut.
Buyurun.
Sağ ol Selman.
Afiyet olsun.
Çocuğun ihtiyacı varmış. Yeni evlenmişler.
Hoş geldin abi.
Dedik yardım edelim.
Bu da senin kısmetinmiş.
Hoş bulduk Selman. Selman bir otursana.
Olur abi.
Allah yardımcın olsun. Yeni de çocuğu var.
Abi hayırdır, seni kahvede görmezdik hiç.
Bir meşgulüm var Selman. Aklıma sen geldin.
Emrin olur abi. Yapabileceğimiz bir şeyse.
Bana iş lazım Selman. Okuldan sonra da çalışırım ama hafta sonları da boşum. Ne bileyim, gece bekçiliği olur, inşaatta gündelik amelelik olur. Senin tanıdığın çoktur.
Vallahi Ali abi, müteahhit bir abimiz var, Fevzi abi. Bir konuşayım. Hafta sonları olur derse.
Vallahi Selman çok dua ederim sana.
Dur abi bir arayalım bakalım ne diyecek.
Ara hadi.
Beş.
Sağ olsun. Bizim Selman hemen aradı adamı. Durumu anlattı. Adam da gelsin hafta sonları demiş.
Ah be Ali. Sen inşaatta çalışacak adam mısın? Zaten okulda da yoruluyorsun.
Ne yapalım hanım? Çalışacağız artık. Şu ayakkabıyı alalım. Sadece birkaç hafta sonra.
Ne diyeyim ki? Hayırlısı. Kerem. Aa, ne yapıyorsun böyle oğlum?
Haberiniz olsun. Ben artık okula gitmeyeceğim. Mutlu musunuz? Bir ayakkabı için arkadaşlarımı kaybettim. Beni artık aralarına almıyorlar. Üstelik yüzüme bile bakmıyorlar.
Oğlum, bir ayakkabı almadın diye sana bunu yapanlar gerçek arkadaş değildir zaten.
Biz niye mutlu olalım oğlum? Senin üzülmeni ister miyiz hiç?
O zaman alsaydınız ayakkabıyı. Çok pahalı dediniz, durdunuz. Oğlunuza bir ayakkabı alamayacaksınız. Ölün gidin. Yaşamayın o zaman. Bıktım artık ya, bıktım.
Tamam oğlum, alacağım. Ama bak okula gideceksin.
Nasıl alacaksın? Neyle? Yalan söylüyorsun biliyorum. İstemiyorum artık hiçbir şey sizden.
Alacağım oğlum. Niye yalan söyleyeyim?
Gitmeyeceğim işte. Bıraktım ben okulu.
Bırak bırak. Sakinleşsin. Yarın çeker konuşuruz.
Geldin mi hayatım?
Geldim geldim. Kalktı mı oğlan?
Kalktı kalktı. Ama üstünü falan giymemiş. Hiç niyeti yok gitmeye.
Anne, çay doldur.
Tamam oğlum.
Oğlum niye giymedin? Okula geç kalacaksın.
Ya ben gitmeyeceğim demedim baba sana. Anlamıyor musun? Ne dedim ben size? Gitmeyeceğim.
Oğlum niye bağırıyorsun? Baban inşaatta iş bulmuş. Hafta sonları çalışacak.
İnşaatta çalışacağım. O ayakkabıyı da alacağım sana. Ben de sana söz verdim dün gece. Duymadın mı? Hadi bakalım. Kahvaltını et. Bir daha da okula gitmeyeceğim diye bir söz duymayacağım senden. Okuyacaksın sen. Meslek sahibi olacaksın. Benim yaptığım hataları yapmayacaksın.
Tamam, gideceğim ama siz de sözünüzü tutacaksınız.
Hadi et kahvaltını, beraber çıkarız.
Ya baba ya. Ben seninle okula gider miyim? Saçmalama Allah aşkına. Bizi birlikte görürler. Ben kendim giderim.
Oğlum nereye?
Yiyecek iştah mı bıraktınız be?
Sen şımarttın bunu.
Tamam bırak bırak. Kendisi gitsin.
Ali abinin durumu çok iyiydi. Ortağına inandı, aldandı. İflas etti. Tabii ortak fır kaçtı gitti. Adam mahvoldu. Oğlan kolejde burslu okuyordu. Zehir gibi akıllı maşallah. Şimdi bursu devam ediyor. Ama ihtiyaç olmuş. Ali abi de çocuk için çalışacak.
Çocuk okutmak zor böyle zamanda. dört yüz lira mı demiştin?
Evet abi. Ben kefilim. Çalışır, ortada bırakmaz. Adamcağızın müşkülünü halletsen çok dua alırsın valla.
Tamam.
Hey maşallah, iyi insan da lafın üstüne gelirmiş. Ali abi gel gel.
Selamünaleyküm Selman.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Ben de okula gidiyordum.
Yoldan çevirdim seni ama inşaat işi vardı ya, müteahhiti.
Allah senden razı olsun. Hafta sonu geleceğim inşallah. Nasıl bir müşkül hallettim bir bilsen.
Estağfurullah kardeşim. Müşkül halletmedik. Halletmeye vesile olduk diyelim.
Ali abi ben Fevzi abiyle konuştum. Sana da kefil oldum. Dört haftalık paranı önden verecek. Sen de işini göreceksin abi.
Sağ olun ama ben çalıştıkça alayım. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ya çalışamazsam? Sonra o parayı ödeyecek durumum yok benim.
Olsun kardeşim. Ben de çocuk okutuyorum. Duydum. Oğlun çok başarılıymış. Ödeyemezsen de canın sağ olsun. Benim öğrenciye hayrım olur.
Allah bin kere razı olsun. Öyle bir iyilik ettin ki bilemezsin. Fazlasıyla çalışacağım inşallah.
Bereketini gör kardeş. Yarın da inşaata gelip başlarsın.
İnşallah.
Ya oğlum nereden buluyorsun böyle esprileri? Daha nete bile düşmedi.
Öyle öyle, çok komiktir o.
Gece üçte kalkıp ders çalışıyorum.
<laughs> Kerem geliyor, görmezden gel.
<laughs>
Ne haber? Oğlum böyle yapmayın ama. Ben sizin kankanız değil miyim? Teneffüste de görüşmedik zaten.
Öf, bahçedeydik.
Ya bakın size söyleyemedim o zaman. Biliyorsunuz babaannemle yaşıyorum. Yaşlı tabii. Ayakkabı için para istedim, o da vermedi. Zaten size de söylemek istemedim üç kuruşluk şey için. Ama tabii aradım babamı. Almanya'yı. Oğlum istediğim para olsun, avro olsun dedi. Eh iki gün içinde tak para cebimde.
Vay, alıyorsun yani.
Eee moda nerede? Biz orada oğlum.
Helal. Yakışır benim kankama.
Oğlum kaç paralık şey. Sizi kırar mıyım ben hiç? Ya işte bizim başta babaanne öyle yapınca.
Olsun lan, alıyorsun ya. Hepimiz giyeceğiz, yakacağız ortalığı.
Babam sağ olsun koçum.
Nasıl sevinecek şimdi? Allah'ım sana çok şükür. Beni çocuğuma mahcup etmedin.
Vay kankalar, ne haber ya? Bir şey istiyor musunuz?
Yok yok kanka, sağ ol.
Yiyoruz oğlum, görmüyor musun?
Tamam o zaman.
Hafta sonu ne yapıyoruz?
Bizim mekana gidelim yine. Orada takılırız. Sonra yapacağımıza bakarız.
Oğlum her hafta aynı yer. Sıkıldım ya.
Tamam, bu hafta sonunda yatla gezeriz.
Oğlum bilmiyor musun? Beni deniz tutuyor.
Abi senin de her şey tutuyor ya.
Şşt oğlum kime diyoruz?
Bolacak abi ya. Açlıktan ölmüş sanki. Hadi oğlum derse.
Ne dersi oğlum? Bu ders boş ya. Bak şimdi bak.
Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bu da bizim Ali Efendi gibi ya.
Şşt, bak.
Hı? Aa yeter ama ya.
Abi ne yaptığınızı gördünüz mü?
Ne var ya?
Oğlum incilerin mi döküldü?
Ali Efendi orada. Çağır gelsin.
Ali Efendi! Ali Efendi! Şşş! Hademe! Ali Efendi ne bakıyorsun öyle? Toplasana şuraları.
Allah Allah.
Hop Ali Efendi. Adama kal geldi ya.
Hiç mi kırılan şey görmedin Hademe? Topla çabuk şuraları.
Toplarım şimdi. Toplarım.
Abi altı tane dersten çekiyorum ya.
Oğlum zaten kaç tane ders var?
Bedenle resim iyi oğlum.
Hadi iyi iyi maşallah. Hiç işlem kalmadı kardeşim. Hadi yürüyün. Sınıftakilerle goy goy yaparız. Kerem. Kerem sana diyorum hadi oğlum.
Aman yürü ya gidelim.
Kerem? Kerem?
Benim ben.
Sen mi geldin? E, daha erken değil mi? Ben de Kerem geldi sandım. Neyin var Ali? Bu halin ne?
Yok bir şey. Yoruldum ondandır.
Ay tüh, yarın da inşaata gidecektin.
Aa, bu ne böyle ay ortasında? Nereden buldun bunu?
İnşaatına gideceğim adam. Önden verdi. Oğlana ver. Gitsin ayakkabıları alsın.
Yok Ali, bir şey olmuş. Halinden anlarım ben. Derdin ne?
Hanım, bizim imtihanımız da bu çocukmuş. Yaradan böylesini takdir etmiş. Bize de sabır düşüyor.
Neden böyle dedin şimdi? Kerem mi bir şey yaptı? Anlatsana Ali.
Başım ağrıyor. Ben yatayım. Yarın da iş var.
Oğlum, bugün bir şey mi oldu?
Nasıl?
Baban sofraya gelmedi. Gelir gelmez de yattı. Hali hal değildi. Yüzü çökmüş adamın. Sordum söylemedi. Babanı üzecek bir şey mi oldu okulda?
Ne alaka ya? Bir şey olmamıştır. Ne bileyim ben, kafayı takmıştır yine bir şeye.
Doğru söyle bana, bir şey yapmadın değil mi?
Ya niye bir şey yapayım babama? Bu ne?
Babam verdi. Yarın ayakkabıları al.
Oley be!
Babam bunu kazanmak için dinlenmeden hafta içi okulda, hafta sonu da inşaatta çalışacak. Yarın teşekkür edersin babana.
Ederim. Anne! Anne! Ben çıkıyorum.
Güle güle oğlum.
Ayakkabıları alınca arkadaşların yanına geçeceğim. Akşamdan önce gelmem, merak etme.
Annem çok geç kalma olur mu?
Tamam.
Hadi güle güle.
Kolay gelsin Ali kardeş.
Sağ ol, sağ ol.
Ağır iş değil mi?
Öyle kolay iş mi var? Ekmek aslanın ağzında.
Vallahi oğlun çok şanslıymış Ali Efendi. Bu yaşta bu azim helal olsun sana.
Sağ ol, sağ ol.
İyi günler.
İyi günler size de.
Ne kadar?
dört yüz elli lira.
Babam bunu kazanmak için dinlenmeden hafta içi okulda, hafta sonu inşaatta çalışacak.
Paketlemeyin, giyeceğim.
Tamam.
Buyurun parasını.
İyi günlerde kullanın.
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Oley be. Heh. Alo, neredesiniz kanka? Ha, tamam tamam geliyorum. Ya baba ya. Ben seninle okula gider miyim? Saçmalama Allah aşkına. Bizi birlikte görürler. Ben kendim giderim. Yiyecek iştah mı bıraktınız be? Mahmut Paşa'dan dediler. Alay ettiler benimle. Madem istediklerimi alamayacaktınız, alsaydınız beni özel okuldan. Senin iflas etmenin, senin aptal olmanın cezasını ben niye çekiyorum? Yoksa sürünecektik sayende. Bu hayattan da, yoksulluktan da, sizden de bıktım. Anlıyor musunuz? Sizden bıktım. Ali Efendi, ne bakıyorsun öyle? Toplasana şuraları.
Nerede kaldı bu herif ya?
Heh, işte geliyor.
Selam millet.
Selam.
Selam. Nerede kaldın oğlum? Bir saattir kapıda bekliyoruz.
<laughs>
Oğlum ne sırıtıyorsun pişmiş kelle gibi?
Ya kanka, dün akşam mesaj attım ya. Bak bak, ayağıma hiç bakmıyorsun. Aldım ayakkabıyı oğlum.
He kanka, iyi etmişsin.
Hani oğlum, siz giymemişsiniz.
Ya aldık da onların modası geçti oğlum.
Ne demek modası geçti ya? Abi küstünüz ya bana ayakkabıyı almadım diye. Modası mı geçti şimdi?
Ya oğlum ya, sen ne kadar ciddiye almışsın. Biz sana ayakkabı almıyorsun diye atarlandık. Hani dediğimizi yapmıyorsun diye. Aman yoksa ayakkabı yani. Hepsi aynı.
Kanka ya şimdi yeni bir botlar çıkmış. Trend trend.
Oğlum bak acayip bir şey.
Nasıl ya?
Şşt alo.
Oğlum, kime diyoruz oğlum biz?
Şşt. Kerem. Manyak mı lan bu?
Alo?
Ali Erdem'in evi mi?
Evet, buyurun. Siz kimsiniz?
Kocanız bir kaza geçirdi.
Ne? Kaza mı? Ali! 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 Ali!
Hay Allah. Anahtarı da unutacak tam zamanı buldum. Anne! Anne!
Kerem. Kerem oğlum.
Efendim Ayşe teyze.
Gel.
Ya Ayşe teyze, annem evde yok ya.
Şey oğlum, panik yapma ama.
Ayşe teyze, bir şey mi oldu?
Seni aradık ama telefonun kapalıydı. Baban...
Ne oldu babama?
Babanı hastaneye kaldırmışlar. Kaza olmuş inşaatta. Merkezdeki devlet hastanesine kaldırmışlar. Gitsen iyi olur evladım.
Baba? Baba? Baba?
Ali! Ali!
Anne? Babam iyi olacak mı? Ne oldu babama?
Yeni çıktı ameliyattan. Kendine gelmesini bekliyoruz.
Bir şey olmayacak değil mi babama? İyileşecek.
İyileşecek inşallah. Deme kaldı. Kerem. Baban iyileşecek ama biliyor musun? Sen yeni ayakkabılar giyesin diye bir daha hiç ayakkabı giyemeyecek.
Ne yaptım ben he? Ne yaptım anne?
Oğlum.
Kerem. Kerem.
Buradayım baba. Geldim. Buradayım. Babam. Fedakar babam benim. Affet ne olur. Şımarıklıklarımı affet ne olur baba. Senden utandım ama asıl kendimden utanmalıymışım. Ben senin gibi bir babaya sahip olduğum için çok, çok zenginmişim.
Ağlama. Ben bacaklarımı kaybettim ama ben oğlumu kazandım. Ağlama.
Dün bir filme gittim.
Oğlum dün nasıl yendik sizi ya?
Ne haber kanka?
İyidir.
Hiç oynayamadınız ha.
Sana aldım.
Sağ ol.
Resmen top oynatmadık size. Ceza sahasına bile giremediniz oğlum ya.
Ne çalışıyorsun?
Sen de kesinlikle git.
Hadi oradan be.
Gerçekten.
Aa,
Giderim ya.
Ali Efendi'ye bak. Kaza geçir demişlerdi de. Yazık adama ya. Ne hale gelmiş.
Aa Ali Efendi.
İyi de bizim Kerem ne iş kanka?
Ne olmuş ya?
Bilmem.
Arkadaşlar, bir dakika beni dinler misiniz? Ali Efendi'yi hepiniz tanıyorsunuz. Ali Efendi bir ay önce kaza geçirdi. Şımarık oğluna bir çift yeni ayakkabı almak için hafta sonları inşaatta çalışıyordu. Halbuki oğlu yoksul diye bu cefakar, onurlu adamdan utanıyordu. Fakirliklerine isyan ediyor. Anasına, babasına eziyet ediyordu. Hep sizlere özeniyordu. Sizin durmadan değişen modanıza, babasının bir ayda kazandığını, elinizdeki bir telefonu düşünmeden gömen halinize özeniyordu. Ne yazık ki böyle bir babaya sahip olmanın en büyük zenginlik olduğunu çok acı bir tecrübeyle öğrendi. Şimdi hepinizin önünde babasının elini öpüp özür dilemek istiyor. Babam, beni affedecek misin?
Nasıl ya? Ne babası?
Bu adam benim babam. Hademe Ali Efendi benim babam.
Vay.
Babasıymış. Aa.
Oğlu için her şeyini vermeye hazır olan bu adam benim babam. Babam.
Oğlum.